Finale yaklaşmaya başladık. Bir sonraki bölümü pazartesi gecesi sizlerle olacak. Ücretsiz şekilde abone olarak kanalımın büyümesinde bana destek olabilirsiniz. Keyifli dinlemeler. Önce hazırladıklarımızla karnımızı doyurduk. Daha sonra hazırlananları ise kablara yerleştirip hocanın çıkışını bekledik. Ezan okunmasına birkaç saat kalmıştı. Hocanın işini bitirip çıkmasıyla harekete geçtik. Hoca hazırladıklarını dikkat çekmeyecek şekilde yerleştirdi. Bütün adreslerin ortak noktası denilebilecek bir yere hocanın yerleşmesiyle bize hazırladığı pusulayı verdi. Pusulada izlememiz gereken yol güzergahından nerede dinleneceğimize kadar her şey vardı. Biz yola koyulduğumuzda hoca güzergahta olanları arayıp onları bilgilendirecek ve gidişimizi haber verecekti. Hoca yol boyunca nelere dikkat etmemiz gerektiğine dair bilgileri verip yolculadı. Uzun yola en uygun araba Cüneyt'in arabasıydı. Hem yüksek süratlere çıkması hem de daha güvenli olması nedeniyle onun arabasını almak için evine gittik. Gereken pasaport gibi malzemeleri evlerimizden aldık. Meryem'in de almasıyla yola koyulduk. İstikametimiz önce Edirne, oradan İstanbul, oradan da Adıyaman'ın bir dağ köyüydü. Hocanın söylediğine göre gideceğimiz kişi bu işlerin en son noktalarından biriymiş. Hocanın hocasını da yetiştiren, tarikatlerle bağı olmayan ve derdi olan insanlar dışında bu işi yaptığı kimse tarafından bilinmeyen bir hocaymış. Hocaya göre gizli kalması ilmin gereğindenmiş. Derdi olan insan da bir şekilde onu bulurmuş. Kafası en ayık olan ve en iyi şoför olan ben olduğum için direksiyona geçtim. Ben kullanırken onlar dinleneceklerdi. Yola koyulmamızın üzerinden yarım saat anca geçmişti ki hepsi uyudu. Ön koltukta yanımda Meryem, arka koltukta tam arkamda İlyas, diğer yandaysa Cüneyt uyumuştu. Güneş doğmaya başlamış, karşıdan gözüme vuruyordu. Yolların düz olmasıyla basabildiğim kadar bastım. Çok geçe kalmadan ne kadar ilerleyebilirsek bizim için o kadar avantajlı olacaktı. Yol olarak önümüzde sınır kapısına kadar 1700 küsür kilometre vardı. Edirne'den Adıyaman'a ise 1500 kilometreye yakındı. Oradan hocanın köyüne ne kadar vardı onu bilmiyorduk. Kısacası en kötü senaryoda 35 saatlik bir yol vardı. Tabi hocanın bize uğrayıp dinlenmemizi söylediği yerlerde de geçecek zamanla en kötü ihtimalle 48 saat sürecekti gidişimiz.
Benim derdim bu süreyi en kısa olacak şekilde geçebilmekti. Öğlen saatlerinde arabadakiler uyanmış, sürdüğüm yüksek hızdan dolayı korkmuşlardı ama geçtiğimiz mesafeyi duymaları ise aksine sevinmelerine neden olmuştu. Yola çıkmadan evvel benzini fullediğimizden o saate kadar durmadan ilerlemiştim. Artık uyandıklarına göre dinlenme sırası bendeydi. Karşımıza gelecek ilk benzinlikte durup mola verecek, bir şeyler yedikten ve eksikleri aldıktan sonra da şoför değişimi yapıp yola koyulacaktık. Yaklaşık yarım saat sonra bir benzinliğe denk gelmemizle yanaşıp depoyu fulledim. Ardından kenara çekip işlerimizi hallettik. Fazla zaman kaybetmek istemediğimizden en fazla yarım saat kadar bir mola vermiş, ardından Cüneyt direksiyona, İlyas onun yanına, ben ve Meryemse arkaya geçmiştik. Cüneyt de arabasını iyi tanıdığı için benden geri kalmadan hızını arttırdı. Onlar normal muhabbet ederken ben arkaya kıvrıldım. Çok geçmeden uykuya dalmışım. Rüyamda çok kötü kabuslar görmüş olmanın etkisiyle 4 saat kadar sonra korkuyla açmıştım gözlerimi. Güneş epey arkamıza düşmüştü. Normalde ben kullanırken sürekli klimanın derecesini düşük tutarak hepimizin terlemesini engellemiştim ama onlar akıllarınca bana kıyamayıp ortalama bir sıcaklığa ayarlamışlardı. Terlediğimi fark etmemle de korku içime yerleşti. Elimi enseme attığımda elime bulaşan kırmızı boyayla Meryem'e seslenip enseme bakmasını, yazıların ne halde olduğunu söylemesini istedim. Herkes ne olduğunu idrak etmeye çalışırken ben deliye dönmüş, siz gerizekalı mısınız oğlum? Hoca ne dedi? Terlemeyecek, yazıları bozmayacaktık. Ben yol boyu arabanın ısısını neden o ayarda tuttum sanıyorsunuz siz? Meryem enseme baktığında büyük çoğunluğunun bozulduğunu söyledi. İşte o an delirdim. Gördüğüm kabusların nedeni buymuş. Çekin arabayı kenara gerizekalılar diye bağırdım. Öndeki ikisi de hatalarını anlamış, özür dilemeye çalışmış olsalar da bu benim için yeterli değildi. Zaten bu pisliğe onların salaklıklarından bulaşmıştım. Bir de bu olan tuzu biberi olmuştu. Cüneyt'in arabayı kenara çekmesiyle herkese sırtını çabuk bana dönmelerini, korumalarını kontrol edeceğimi öfkeyle söyledim. Üçü de arkasını bana döndüğünde hareketli olup uyumadıkları için hiçbirinin enselerinde ve kollarında olan korumaların bozulmadığını gördüm. Ben hareketsiz yattığım ve güneşin de arkadan vurmasıyla su gibi terlediğimden hem ellerimde, kollarımda olanlar hem de sırtımda olanlar bozulup birbirine karışmıştı. Öfkeden ağızlarının üzerine birer yumruk patlatmak istiyordum. Akıllarınca beni düşünmüşlerdi güya ama hocanın söylediğini unutmuşlardı.
Size güvenip de iş yaptıran da kabahat zaten. Olanların hepsi sizin yüzünüzden başımıza geldiği yetmezmiş gibi korumamdan da ettiniz beni koca eşekler. Ne desem de öfkem dinecek gibi değildi. Meryem'e dönerek, hadi bunlar aptal, sen nasıl uyarmadın onları? Hemen hocayı ara ve durumu anlatıp yapabileceğimiz bir şey var mı diye soralım. Yoksa yolun bundan sonrası bize cehennem olacak. Meryem telefonunu arabadan aldığı gibi hocayı aradı. Telefonu elinden alıp bizim aptalların yaptığını ve korumalarımın Cevşen haricinde gittiğini anlattım. Hocanın da morali benim gibi bozulmuştu ve bunu ses tonundan hissetmemek mümkün değildi. Yapacağınız tek şey var. Bu korumalar sizi cinlerden gizlemek içindi. Onların korumaları devam ettiği için hedefte sen olacaksın. Cinlere kurban verilen onlar ama cinler onları bulamadıkları için bulabildikleri tek kişi olan sana öfkelerini kusmak isteyeceklerdir. Anlayacağın hedef sen olacaksın Yasir. Yapılacak şey ise hemen yola koyulup ne olursa olsun, ne görürseniz görün durmadan devam ederek Bulgaristan'a varmanız. Sınırda trafik olursa ve beklerseniz kontrollerden dolayı bu sizin için hiç iyi olmaz. Bulgaristan'ın Razgrad şehrinde bir dostum var. O sizin sabaha çıkmanız için gerekeni yapacaktır. Sabah ezanına kadar onun yanında kalır, ezanla tekrar yola koyulursunuz. Tamam hocam, ben haritadan güzergahı oluşturacağım. Siz tam adresi Meryem'e yazar atarsınız. Adrese gerek yok. O sizi bulacaktır. Şimdi siz yola koyulun, ben de hemen ona ulaşıp bilgiyi vereceğim. Razgrad'ın girişinde mutlaka sizi bulur o. Onun arkadaşım olduğunu anlamanız için size mutlaka bir işaret verecektir. Ben işareti kararlaştırıp Meryem'e atarım. O işaret verilmedikçe sakın ama sakın durayım falan demeyin. Akşam ezanının okunmasıyla, yani havanın kararmasıyla koruması olan erkeklerden biri sürekli dua etmeli ki cinler size yaklaşamasın. Tamam hocam. Sizden de arkadaşınızdan da şimdiden Allah razı olsun. Telefonu kapattığım gibi arabadan aldığım peçeteler ve suyla üzerimde olan kıyafeti çıkarıp mürekkeplerini temizledim. İşlerimin bitmesiyle geçin arabaya diyerek direksiyona geçtim. Hoparlör açık konuştuğumdan herkes hocanın söylediklerini duymuş, hem korku hem de pişmanlıklarını birlikte yaşayıp suratıma bakıyorlardı.
Haritadan güzergahı belirlediğim gibi gaza köküne kadar asıldım. Hava kararmaya başlayana kadar durmadan ilerledim. Gece duramayacağımızdan bir istasyonda son kez mola verip depoyu fulledim ve yeniden direksiyona geçip gazı kökledim. Güneşin batmasıyla içimde korku fırtınası esmeye başladı. Havada kızıllık yavaş yavaş kaybolurken ben darlanmaya, zorlanmaya başladım. Yarım saat kadar bu durum devam etmiş, hava kapkaranlık olmuştu. Cüneyt ve İlyas arkada sırasıyla ara vermeden dualar okurken ben yol kenarında ve araba farının aydınlattığı noktalarda görüntüler görüyordum. Diğer üçünde koruma vardı. Bu yüzden sanırım benim gördüklerimi görmüyorlardı, tepki vermiyorlardı. Ben de onların bu tepkisizliğinden dolayı onları korkutmamak için susuyordum. Birkaç saatlik yolumuz kalmış, saatler gece yarısına yaklaşmıştı. Uzunları yakmış son hız giderken ileriden birkaç arabanın birbirine girmiş olduğunu ve arabalardan birinin yandığını görünce istemsiz olarak yavaşlamaya başladım. Araçta olanlar yazık olmuş, ölen falan yoktur umarım diye üzülürken arabaların arkasına yanaşmak için hamle yapıp hızımı daha da düşürdüm. Tam arabayı durduracağım sırada hocanın söyledikleri aklıma geldi. Yolda gece ilerlerken ne olursa olsun, ne görürseniz görün, sakın ama sakın durmayın. Onlar sizi durdurmak için tuzak kurabilirler demişti. İkilemde kalmıştım. Burada insanlar feryat figan ederken, kaza yapmışken durmamak ne kadar insancıl olabilirdi ki? Kalbim durup yardım etmemi, aklımsa hocayı dinlememi. Her nasılsa bizim hemen arkamızdan araçlar geldiğinden onlardan birinin zaten yardım edeceğini söylüyordu. Arabayı tamamen durdurduğum sırada oldukça süratli olan 3 arabanın olaya karşı kayıtsız kaldığını, bırakın durmayı, hızlarını bile azaltmadıklarını gördüğümde beynimde şimşekler çaktı. Sakın kapıları açmayın diye bağırdım ve gaza köküne kadar bastığım gibi tekerler yerde patinaja başladı ve direksiyonu kırdığım gibi yola koyuldum. Tam yanan arabanın yanından geçerken alevlerin içerisinde insanların yandığını görmem yüreğimi sızlatmıştı. Herkes bana itiraz ediyor, durmamı söylüyordu ama ben onları umursamadan yola devam ettim. Olay yerinden biraz uzaklaştığımızda aynadan geride olanlara baktım. Gördüklerim beni haklı çıkarmış, şekilleri oldukça korkunç olan varlıklar yanan arabanın olduğu yerde belirmişlerdi. Hemen dua okumaya başlayın, hemen. Bizi tuzağa çekmeye çalıştılar. Şu an oraya bakarsanız yanan araba değil, cinleri görürsünüz. Bu bağırışımla herkes geriye dönüp baktı. Gördükleri akıllarını başlarından almaya yetmişti.
Nasıl anladın lan? Bu kaçıncı hayatımızı kurtarışın? Senin hakkını ödeyemeyiz, borcumuz büyüyor. Hoca hepimizi uyarmıştı. Başta ikilemde kaldım ama sonra yavaşladığımızda geçen bütün arabaların yangına kayıtsız kaldıklarını, bırakın durmayı, hızlarını bile azaltmadıklarını görünce bir terslik olduğunu anladım. Ateşin içerisinde yananların hareketlerini saymıyorum bile. Okumaya ara vermeden devam edin. Az bir yolumuz kaldı. Sabaha sağ çıkabilirsek yarın bu saatlerde hocanın yanına varmış oluruz. Onlar okumalarını yaparken ben yola odaklandım ve gözümü ana yol haricinde sağa sola çevirmeden arabayı kullandım. Razgrad'a çok az bir yolumuz kalmıştı. Meryem'e bakarak telefonuna bakmasını, hocadan gelen işareti söylemesini istedim. Meryem telefonuna bakıp mesaj falan gelmemiş dediğinde içerim yine daralmaya başladı. Hocayı ara o halde. O işaret olmadan adamı bulamayız. Arayamam. Telefon çekmiyor. Hayda! Aksilikler yakamızı bırakmıyor. Şimdiye mesajın defalarca gelmesi lazımdı. Gözünü telefonundan ayırma ve çekmeye başladığı gibi hocayı ara lütfen. Meryem telefonuna bakıyor, İlyas ve Cüneyt ise dua okuyorlardı. Şehrin giriş tabelasını gördüğümde hızımı azaltmaya başladım. Merkezine biraz daha vardı ama hoca girişinde sizi bulacaktır demişti. Yaptığınız işlerinizi bırakmadan gözünüzü dört açın. Mutlaka buralarda bir yerde bize bir işaret vereceklerdir. Eğer burada olan hocayı bulamazsak sabaha sağ çıkamayız. Hocayı sizler de duydunuz. Hepimiz çevremize bakınıyorduk ama görünürde hiçbir şey yoktu. Evlerin başladığı noktaya geldiğimizde daha da düşürdüm hızımı. Şehrin içerisinde ilerlerken sonuna yaklaştığımızı fark etmemle havanın karardığı andan itibaren içerimde olan korku daha da arttı. Ne yapacağız lan şimdi? Ne iz ne de bir işaret bulamadık diye korkuyla söylendim. Kimsenin ağzını bıçak açmıyordu. Hala daha çekmiyor mu telefonun Meryem? Şehrin içerisindeyiz. Hayır, çekmiyor ve sanırım bağlı olduğum operatörün burayla anlaşması yok. Yoksa çekmemesi mümkün değil. Sizlerde durum ne? Hepimiz telefonlara baktık, durum aynıydı. Sinyal yok dışında ekranda bir şey yazmıyordu. Normalde bunun olmasının ihtimali yoktu. Gene cinlerin bir oyunu olmalıydı bu, yoksa başka açıklaması olamazdı.
Etrafımız cinlerle sarılmaya başladığında öleceğimiz düşüncesi içerimize yerleşmişti. Artık yapacak bir şeyimiz yoktu. Türkiye'ye kadar durmadan gidecektik. Tabii başarabilirsek. Arabanın gaz pedalına basmaya ve hızımı arttırmaya başladığımda cinlerin birden kaybolduğunu ve yaşlı bir kadının elinde bastonuyla ara sokaktan çıktığını gördüm. Gözlerini göremediğim bu kadın bastonuyla sola doğru dönmemi işaret etti. Yapacak bir şeyim kalmadığından ve cinlerin etrafta görünmemesinden dediğini yaparak döndüm. Neden döndüm buradan durduk yere? Bana yöneltilen bu soruyla sizler görmediniz mi diyerek şaşkınlığımı belli edercesine sordum. Hayır, bir şey mi görmemiz gerekiyordu? Gördüğümüz tek şey çevremizi sarmış olan, bizi almak isteyen kafir cinlerden başkası değil. Bu nasıl olur? Demine kadar ben de kafir cinleri sizler gibi görüyordum ama az evvel hepsi kayboldular ve yaşlı bir kadın buraya dönmemi işaret etti. Herkes bu sözümle camlardan dışarıya baktı. Bir şey göremediklerinde ise bizi gene tuzağa çekiyorlar anlaşılan ve bu gece buradan cesetlerimiz çıkacağa benziyor dediler. Sizler dua etmeye devam edin. Okuma yaparken arabanın içerisine girecek değiller ya. Gerekirse sabaha kadar bu şekilde dolanır, sonra yola koyuluruz. Döndüğüm yolda 500 metre kadar gittiğimde az evvel gördüğüm kadın gene belirdi. Bu sefer sağ tarafta olan yol ayrımını işaret etti. Bahsettiğim kadın hemen karşıda, bakın çabuk. Üçü de işaret ettiğim yöne baktıklarında kadını göremediklerini, benim hayal gördüğümü söylediler. Ben bu iki büklüm kadının dediğini yaparak yol ayrımına girdim ve o hat boyunca yoluma devam ettim. Birkaç dakika sonra şehirden tamamen çıktığımızda herkesin ağzında aynı kelimeler vardı. Onlara aldırış etmiyordum. Zaten ne bok geldiyse başımıza onların yüzünden gelmişti. Şimdi bir şey yaşanacaksa o da benim yüzümden yaşanmalıydı. 10 dakika kadar o yoldan ilerledikten sonra kadın yine yol ayrımında belirerek bir yolu işaret etti. Dediği yoldan girdim. Herkesin korkusu tavan yapmıştı. Bunda da haklılardı çünkü ilerlediğimiz asfalt yol birden toprak yola dönmüş, çakır çukur denen hale bürünmüştü. Geri dönelim Yasir. Bu yolun sonu iyi değil. Baksana, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer burası diyen İlyas'a aynadan bakarak bu yolun dönüşü yok. Öyle de ölüm var, böyle de. Geriye dönsek durum değişecek mi sanıyorsun? Şimdi olmazsa bir iki saate zaten bir şekilde gebertecekler bizi. Buraya kadar geldik. Geri dönmeye niyetim yok. İlla geri döneceğim diyorsanız da arabayı durdururum, iner geriye yürürsünüz.
Benim öfke ve karar dolu sözlerimle herkes başını önüne eğmiş, arabada sessizlik hakim olmuştu. 30 dakika kadar o stabilize yolda ilerledik. Nihayet karşımıza ışıkları yanan bir yerleşke çıkmış, ben de bir an evvel ulaşmak için hızımı arttırmıştım. Köy benzeri olan bu yerin çevresinde bize saldıranlara benzeyen cinler vardı ama köyün içerisinde değil, dışarısında dizilmişlerdi. Köye giriş yapacağımız sırada o kadını tekrar gördüm ve bastonuyla köyün en yüksek yerinde olan, etrafı ışıl ışıl görünen bir evi işaret edip kayboldu. Kendinize gelin artık. Geldik. Şu tepede olan eve çıkacağız. Hocanın bahsettiği yer oradan başkası olamaz. Üçü de kafalarını kaldırıp parmağımla işaret ettiğim yere baktıklarında yüzlerinde gülümsemeler oluştu. Hızımı iyice arttırdım. Tam köyden içeriye gireceğimiz sırada demin bahsettiğim o kafirler arabanın önüne atladılar. Bir set gibi yolu kapattılar. Bu yolun dönüşü yok. Ya bu gece gebereceğiz ya da kurtulacağız diyerek sürdüm üzerlerine. Tam onlara çarpacakken o yaşlı kadın tekrar belirdi ve bastonunu onlara doğru savurdu. Önümüz bir anda açıldı. Kadının yanından geçerken buz mavisi gözlerini ve gülümseyen suratını yakından gördüm. Çok garip bir hissin içerime dolmasına neden olmuştu bu. Kadının gösterdiği yere durmadan ilerliyordum. 5 dakika kadar sonra o ışıklı yerin önüne varabilmiştim. Arabayı durdurup besmele çekerek kapısını açtım ve hadi iniyoruz dedim. Arabadan inip evin bahçe kapısına doğru ilerledim. Kapının önüne gelerek kapıyı çalmak için elimi kaldırdım. Kapıyı daha ben çalamadan bana yol gösteren kadın kapıyı açıp geriye çekildiğinde bahçenin ortasına doğru onlarca yüzleri ışıl ışıl parlayan genci ve hepsinin ortasında 60'larında aksakallı, beyaz sarıklı, yeşil cübbeli bir adamı gördüm. Biz de sizi beklerdik, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Burayı bulmak zor oldu. Bizi yönlendiren hocamız bir işaret ile bizi bulacağınızı söylemişti ama işareti bilmediğimiz için bulmamız zor oldu. Doğru söylemişti. Sizi şehrin girişinden alacaktı yardımcılarım ama peşinizde olan azgın cinler gönderdiğim iki genç yardımcımı acımadan öldürdüler. Ben de mecburen en güçlü yardımcılarımdan birini göndermek zorunda kaldım. Hem size yol göstermesi hem de peşinizde olanların sizlere zarar vermesini engellemeye çalışmasından görmeniz biraz geç oldu. Şimdi bunları konuşmanın sırası değil. Sizin için hazırlanan yemekler soğuyor. Önce bir güzel karnınızı doyurun, sonra senin sırtına ve ellerine hocanızın yaptığı korumaları tekrar yapacağım. Konuşmaları ondan sonra yaparız.
Hep bir ağızdan Allah razı olsun dediğimizde çevresinde olan gençten insanlar sağa ve sola doğru açıldılar. Hemen gerilerinde yere serilmiş sofra bezinin üzerinde kocaman yer sofrasına yemekler dizilmişti. Teşekkür ederek ayakkabılarımızı çıkarıp yer sofrasına kurulduk. Adamsa gelip karşımıza geçip oturdu. Eline aldığı büyükçe ekmeği paylara bölüp bizlere sırasıyla verip helali hoş olsun yedikleriniz. Kendi evinizde gibi davranıp karnınızı doyurun dedi. Yemeklerin kokuları ve lezzetleri çok güzeldi. Tam karnımızı doyurup geriye çekilecektik ki, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.